Siz değerli basın mensuplarıyla Ceyhanlı hemşerilerimizin ve Ceyhan'ımızın gelişmesi, kalkınması, kentleşmesi için yapacağımız yatırımların, hizmetlerin, projelerin e, artırılarak devam ettiğini hemşerilerimize duyurmak, paylaşmak sizler vasıtasıyla. İnşallah biz e, amacımıza ulaşırsak, değerli Ceyhanlı hemşerilerimiz e, bizi başkan olarak görmek isterlerse ben yapacaklarımı kamuoyuyla öyle zaman zaman paylaşacağım. Değerli hemşerilerimize bu konuda bilgiler sunacağım. Ee, şimdi yeni yapacağımız hizmetler içerisinde sizlerle daha önce paylaştıklarımızı geliştirerek inşallah daha profesyonele doğru götürüyoruz. İlk amacımız zaten Ceyhan'da e, yollarımız, kanalizasyonumuz, suyumuz da birkaç aya kadar geldikten sonra bundan sonra yapılacak olan sosyal projeler, insan odaklı projeler, katılımcı projeler. Bu insanlarımızı mutlu etmeye yönelik işlemler olacak. Aynı zamanda da insanlarımızın e, bulunduğu kentte belediyenin, odaların, derneklerin, sendikaların işbirliğiyle geliştirecekleri yatırımlarla, toplantılarla, sempozyumlarla, eğitim birlikleriyle insanımızın kalitesini yükseltmek, dünya standartlarında bir Ceyhan oluşturmak. Hedefimiz, amacımız bu. Bunu yaparken de her zaman söylediğim gibi kentleşmenin üç tane ana ayağı vardır. Bu kültür, sanat, spor. Biz bunları e, birinci aşamada ulusal, ikinci aşamada uluslararası boyutlara taşıyacağız. Uluslararası boyutlara taşıyacağız. Festivaller en önemli yapacağımız işlemler olacak. Daha önce bunları yaparken ben sizlerle yine paylaşmıştım. Nostalji sokağımız olacak. Nostalji sokağımızda e, neler olacak? Ben size hemen onları kısaca içini doldurmaya başlayalım. Daha önce Nostalji Sokağı'ndan bahsetmiştim. O eski yetmişli yılların Hastane Caddesi'nde bulunan orijinal kesme taşlardan Ceyhan evleri, o günün şartlarında uygun Ceyhan iş yerleri olacak.
Toplantıdayım, ben sana dönerim.
Efendime söyleyeyim, içinde neler olacak? Geçmişte bizim ulaşım araçlarımız fayton, motoguzi olacak. Yine Ceyhan'ımızda İstanbul'daki gibi taksimetreli bir garajımız vardı. Impala, Chevrolet uzun kuyruklu altmışlı yetmişli yılların araçları. Bunların orijinallerini bulacağız. Bu caddemizde insanlarımız faytona, motoguziye binecek. Aynı o günkü Tuzlu Göl'den çarşı, çarşıdan Caynak, Caynak'tan e, stadyum değil de top sahası. Böyle güzel Ceyhan'ımıza da özgü, hoş gelecek terimleri kullanacağız inşallah. Bunların içerisinde bir tane Türk hamamı, Osmanlı veya Selçuklu mimarisinin içerisinde olacak. Bir tane o günün Yazlık sinemalarından bir tanesinin orijinaline uygunluğunu inşallah yapacağız. Bu yedi tane yazlık sinemamız vardı. O zaman sinemalarımızın işte Sahil, Yüksel, efendime söyleyeyim, bir yeni isimleri, efendim yok o kışlık sinemaydı. Güneş sineması vardı. Arzu sineması vardı. Bunlar hep yazlık sinema. Bunların bir tanesinin yine ismini vereceğiz. Bunu da gerekirse kamuoyuyla sizler aracıyla paylaşıp anket yaptıracağız. Hangisinin ismini vereceğimizi. Hatta bunun içerisinde dün rahmetli Tarzan Usta'nın oğlunu gördüm. O tablayı satmayın dedim. Yani orada Tarzan Usta'nın tablası da olacak. Aynı orijinaline uygun lahmacuncu olacak. Zaman gazozu olacak. Ve o sinemamız da yetmişli yılların vizyon filmleri. Yılmaz Güney, Cüneyt Arkın, Ferdi Tayfur, İbrahim Tatlıses, Müslüm Gürses, Ümit Besen. Yani bizim o günkü vizyondaki filmleri ve ben şunu da söylüyorum. Hanımlar şimdiden hazırlanın, mendillerinizi de hazırlayın diyorum. Yani nostaljiyi yaşayacağız inşallah. Hep birlikte. Yani önemli olan insanlarımız mutlu olsun, keyif alsın. Şeyi Yılankale rekreasyon alanını genişletiyoruz. İşte dört yüz metrelik teleferik projemiz olacak ve teleferik merkezinin yanında dev bir akvaryum projesi hazırlattırıyoruz inşallah. Yine karşıda aynı İstanbul Kumkapı gibi e, içkili mekanlar, eğlence mekanları, yani nehrin karşı tarafında e, onlara o alanları, çünkü insanımızın herkes aradığını Ceyhan'da bulabilmeli. Yani kentlileşmenin bir özelliği de nedir? Yani insan yapmadığını da yapan insanın hizmetine sunması. Yani bizim böyle bir kompleksimiz olmayacak. Başkalarının sadece kendi yaşadığını insanlara sunmak gibi değil. İnsanlar ondan da mutlu oluyor ama başka beklentiler. Yani bir Ceyhan'da kazanan, Ceyhan'da yaşayan, akşam e, mesai bitiminde dükkanını kapatıp da arabasına binip Adana'ya giden insanımız artık gitmesin abi. Niye? Yani insan paranoyak olması lazım. Niye gitsin bir yatmaya ya? Ben her şeyi burada en güzelini yapayım, sunayım. Yatırımcı gelsin, işletmeci gelsin, kaliteli okullar açılsın. Nedir bir insanın istediği? Çocuklarının işte eğer sosyal statüsü yüksekse çocuklarının kaliteli bir eğitimi, kendisinin dostlarıyla, misafirleriyle veya boş zamanlarında hoşça vakit geçireceği güzel mekanlar. Biz bunları buraya taşırsak Toros, Botay, İsken misafirhanelerinde, lojmanlarda yaşayan insanlarımız var. Hafta sonunu bekliyorlar, arabaları atlayıp Adana'ya gidiyorlar. Yani niye Adana'ya gitsinler? Haftada üç defa, dört defa gelsinler. Şurada güzel, nezih, açık ortamlarda işte şelaleler olsun, su gösterileri, ışık gösterileri olsun. Gelsin çocukları da mutlu olsun. İnsanlarımız, küçük kırımdaki insanımız da, yani parası olan da olmayan da bu hizmetlerden faydalansın. Nasıl faydalansın abi? Evinde Tostunu, hamburgerini yapsın. Termosuna çayını koysun. O nehir kenarındaki bizim iskelelerin üzerinde gün öncesinden rezervasyon yaptırsın. Kaç kişi gelecekse ben ya bunları insanlarımızın hizmetine sunmak. Elbette ki işletmeci, yatırımcı para kazansın ama benim Ceyhan'da bu hizmetleri alabilecek dar gelirli insanların da bu imkanlardan faydalansın. Ben hiçbir ayrım yapmadan bütün insanlarımızın bu hizmetlerden eşit faydalanmasını inşallah sağlamaya çalışacağım. Amacım bu.
Çatal getirseydiniz onları yerdik ya.
Ee, ondan sonra zaten ikinci dönem ben sizlerle paylaşmıştım. İkinci dönemde de uluslararası festivaller olacak. İşte yarı olimpik, kışın ıslatmalı kapalı spor salonumuz olacak. Bir tane FIBA standartlarında e, şey yüzme havuzumuz o kapalı spor. Her üç mahallenin ortasında bir tane futbol sahamız olacak. Her mahallede muhakkak bir tane basketbol ve voleybol sahası olacak. Yani biz on bin dolar verip Amerikalı getiriyoruz. Nerede öğreniyorlar abi? Ben gittim gördüm Amerika'da. Nerede öğreniyor? Sokakta streetball dediğimiz sokak basketboluyla öğreniyorlar. Yani bizim çocuklarımız da boş zamanlarında oraya koyalım bir tane e, birkaç tane top koyalım. Gelsin çocuklar alsınlar, atsınlar, oynasınlar. Yani benim topum vardı, yoktu bilmem neydi. Olmasın. Gelsin ya, herkesin ayağında bir tane cross oldu muydu? Tamam işte. Gelecek orada zaman geçirecek, top oynayacak. Yani insanlarımızı sosyalleştirelim. Sağlıklı nesil yetiştirmesine belediyeler olarak katkı sağlayalım. Artık eskisi gibi de olmayacak. Yeni yasayla birlikte biliyorsunuz özel idareleri belediyelere devredildi. Olağanüstü şartlar yoksa onlar da bellidir. Hava şartlarıydı, depremdi, büyük afetlerde, efendime söyleyeyim işte e, bu gibi olağanüstü durumlar yoksa normalde bu hedefler tam olarak çizilir, hesaplanır, yapılır. Yapılmadığı zaman da tüm vatandaşlarımız artık onların da bilinci gelişse, ben bunun önünü açmak istiyorum arkadaşlar. Hesap sorsunlar. Sizlerin aracılığıyla kamuoyunda hesap sorsun. Ondan sonra hiçbir Ceyhan'da hizmet yapacağım demeye gelen seçimle efendime söyleyeyim insanlara vaat edip de yapılmayanların hesabı sorulsun ki Ceyhan'ın kalitesi böyle yükselsin. Ya insan demek ki ha güç bizde, biz istersek oluyor, biz istemezsek olmuyor deme noktasına gelsin insanlarımız. Yani insan...